Bakta Öğren T V'cileri merhaba. Bugün sizlere yeni bir yöntemle peynir yapımını anlatacağım. Kanalımızda bir tane peynir yapım videosu var ve mayalı bir yöntemle yaptığımız bir peynir yapımıydı. Bu ise mayasız bir yöntemle yapacağımız peynir yapımıdır. Şimdi öncelikle bu peynir yapımına başlamadan önce malzemelerimizi bir sayalım. Yaklaşık şöyle bir kilogram civarında yoğurt ve sokak sütü diye tabir ettiğimiz beş litre pişmemiş çiğ süt. Şöyle geniş bir tencere ve şöyle özellikle pamuklu olmasına dikkat edeceğiniz bez bir torbaya ihtiyacınız var. Şimdi öncelikle sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Şöyle göstereyim. Sütümüzü tenceremize boşalttık ve sütümüzün altını açıyoruz. Aynı yoğurt mayalamasında yaptığımız gibi sütün ocağa bırakıp kaynamasına müsaade ediyoruz ve kaynayıncaya kadar bekliyoruz. Şimdi sütümüz kaynasın ve biz bir
Bakta Öğren T V izleyicileri, sütümüz kaynamakta. Şöyle size göstereyim.
sütümüz kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyoruz ve içerisine yoğurdu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Eğer ocağınızın altını kısmazsanız yoğurdu döktüğünüz anda kabarıp taşabilir. Onun için şöyle yavaş yavaş yoğurdumu ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi yapacağım işlem şu. Yoğurdu ilave ettikten sonra sütümün birkaç dakika kaynamasına müsaade ediyorum. Kaynadıktan sonra nasıl bir şey olacak derseniz şu görmüş olduğunuz beyaz süt tabakası sarı suya dönecek ve peynirim topak topak hale gelip kendisini bir toparlayacak. Şimdi sütüm yavaş yavaş biraz kaynasın. Şimdilik bir bekleyelim. Bakta Öğren T V izleyicileri, şöyle peynirimi gösterecek olursam gördüğünüz gibi topak topak olmaya başladı ve üzerine şöyle sarı bir su oluştu. Şimdi bunu hafif hafif karıştırın ki bu buradaki peynirler hepsi birbirine yapışsın. Bunu ne zamana kadar yapacağız dersek şöyle peynirimiz bir araya gelinceye kadar yapacağız. Ve daha sonra ise soğumadan, dikkat edin, soğumadan bu peynirimizi hemen süzüp üzerine bir ağırlık koyacağız. Eğer soğuduktan sonra torbada süzüp üzerine ağırlık koyarsanız bile peyniriniz lor gibi olacaktır ve dağılacaktır. Ama dediğim gibi sıcak bir şekilde süzerseniz ve üzerine ağırlık bırakırsanız peyniriniz birbirini toparlayacak ve taş gibi bir peynir ortaya çıkacaktır. Daha sonra ise bu yapmış olduğumuz peyniri salamura olarak uzun süre nasıl saklayacağımızı göstereceğiz. Videomuzun devamını mutlaka izleyin.
Bakta Öğren T V izleyicileri, şöyle
Peynirimi gösterecek olursam gördüğünüz gibi epeyce bir toparladı.
Ve sarı suyu şöyle bir ayrıştı. Şöyle gösterecek olursam biraz daha kameraya şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi artık bu peynirimiz hazır olduğunun göstergesidir. Fazla kaynatmanın size hiçbir faydası olmayacaktır. Onu söyleyeyim peşinden. Ve peyniriniz dediğim gibi soğumadan süzmeniz gerekmekte ve üzerine ağırlık koymanız gerekmekte. Şimdi ben bu peynirim artık oldu ve ben bu peynirimin artık ocağımın altını kapatıyorum ve süzmeye bırakıyorum.
Bakta Öğren T V izleyicileri, şu an peynirimizi süzmek için ocaktan indirdik ve peynirimizi şimdi şöyle bir süzgece koyup süzüyoruz. Peynirimizin peynir altı suyunu da değerlendireceğiz. Evde ekmek yapımı ile ilgili videomuz var. Oradaki videomuzda görmüş olduğunuz ekmek yapımı için bu peynir altı suyunu kullanabilirsiniz. Ve çok da lezzetli bir ekmek elde edersiniz. Bunu da size söyleyeyim. Şimdi ben bu peynirimi toparlayacağım. İnşallah elimi yakmadan. Şöyle. Çok da sıcak bu arada. Bakta Öğren T V izleyicileri, şu an peynirimizi süzdük ve torbasına koyduk. Şöyle üzerine bir içine su doldurduğumuz tencereye bırakıyoruz. Ve peynirimizin suyunun sızmasını sağlıyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsanız peyniriniz birbirini tutmayacaktır ve peyniriniz aynı çökelek kıvamında olacaktır ve dağılacaktır. Şimdi peynirimizi bir gece taşın altında bırakıp veya ağır bir şeyin altında bırakıp dinlenmeye bırakıyoruz. Yarınsa bunun salamura suyunu hazırlayacağız. Bakta Öğren T V izleyicilere dün peynirimizi yapmıştık ve üzerine ağırlığımızı koyduk ve şimdi peynirimizi bir kontrol edelim. Bakalım peynirimiz nasıl olmuş. Şöyle üzerinden ağırlıklar alıyorum. Önce peynirimi bir sizler için tartayım ne kadar geldiğini. beş kilogram sütten yapmış olduğumuz peynirimiz şöyle gösterecek olursam yaklaşık bir kilo elli gram civarında bir peynir elde ettik. Gördüğünüz gibi beş kilogramlık sütten bir kilogram civarında peynirimiz oldu. Şimdi peynirimizi şöyle sizlere beş torbanın içerisinden çıkartıp göstereyim nasıl olduğu konusunda. Şöyle yapacak olursam şöyle bakın peynirim. Gördüğünüz gibi peynirim taş gibi ve gayet sert bir peynir oldu. Bu peynirin üzerindeki şu yeşillikler kafanızı bulandırmasın. Bu yeşillikler peynirimin yağlı bir peynir olduğunun göstergesidir. Şimdi bu peynirimi evde nasıl muhafaza edeceğimizi, yani salamura olarak nasıl saklayacağımızı anlatacağım.
Bakta Öğren T V izleyicileri, yapmış olduğumuz mayasız peynirimizi şimdi salamura olarak nasıl muhafaza edeceğimizi bahsedeceğim.
Bunun
Öncelikle şöyle iki litre kadar kaynamamış su ve şöyle göstereyim. Bir çay bardağından biraz az e, turşuluk tuz dediğimiz salamura olmayan tuz. Bunu ocağa koyup kaynatacağız. Şöyle altını açalım. Ve bu suyumuz
Kaynayıp soğuduktan sonra kaynayıp soğuduktan sonra bunları ayrı bir bidona koyacağız. Ve ondan sonra ise peynirimizi artık doğrayıp içerisine koyabiliriz. Bundan sonraki aşamada ise peynirimiz gayet uzun bir süre sağlıklı bir şekilde kalır. Yeni videolarla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.